Zaferler ancak savaşılarak kazanılır. Haydi bismillah. Dur. <laughs>
Erken her zaman önemlidir.
Abi senden çok sekiyor ya. Sen parlıyorsun ama <laughs> cennet gibi parlıyorsun.
Ne yapayım?
Sesi kapatsana. Hey o boşluk ne? Alo.
Etrafta nasıl döndü?
Sakin, sakin, sakin. Güzel. Oyna aşağı, oyna, oyna.
Çıkartma, çıkartma. Çıkartma. Jakobs kapat. Helal lan Jakobs.
Zeki. Halledersin oğlum. Aç.
Kapat, kapat.
Aa, Orkun ne yapıyorsun?
Oğlum defanstaki topu direkt çıkartın. Direkt çıkartın.
Orkun ne yapıyorsun ya? Abraham kaptan yapmışız yine, bak bunu unuttuk ya. <laughs> Hayır. Duran Saray, hayır.
No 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 no.
Of, Rasisa'yla tutuyoruz ya. O yanındakine koş, kapat orayı. Alo. Kimsin sen? Kimdi o? Orkun.
Sikerim belanı ha yavşak.
Simon Banza. Bekledi. Banza hala bekliyor.
Siktir. Var nerede?
Penaltıyı verdi bir dakika. Atman lazım. Atman lazım. Sana sövmek istemiyorum. Orkun Kökçü!
Bien perro.
Oo çok iyi kasa, kasa Porsche'yle basarım. Oo cezayı yemem abiler.
Duran topları sevmiyoruz. Uzaklaştırın. Hey hey. Emir yapma Emir. Nani yeme Emir. Emir. Emir.
Ben bunları nasıl yiyorum ya? Ben bunları nasıl yiyorum? Hadi.
Ben niye kendi stadımda yuğulanıyorum ya? Çok güzel. Çok güzel. Aha! Yapma Adli, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun Adli ya?
Söyleyecek başka hiçbir kelimem yok. O kadar sinirli ve moralim bozuk yani. Hiç tadım yok.
Emir Yaşar'a nasıl gol atamaz? De. Bugün bir kanat yok. Sing olsa Şalay sağda oynatır.
Hayvan oğlu hayvan. Böyle orospu çocukluğu olamaz. Bu kadar alçaklık olamaz.
Emir'in o golü yememesi lazımdı ya. Bacak arasından yedi ya. Bacak arasından yedi ya.
Al beni rüzgar götür yare.
Çok güzel dribble.
Orkun'un Orkun ve Adli peki? Orkun ve Adli.
Gülünce çok güzel, kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı.
Memnun değilim.
Hayat gülünce çok güzel, kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Kapkara bulutları dağıtıp atmalı. Herkesin yüzünde bir küçük tebessüm olmalı. Dararararara.